Selamlar sevgili koçlar. <clears throat> Mayıs yorumlarıyla beraberiz. Ee, bakalım Mayıs ayında neler bekliyor. Daha önceki yorumlarımda da söylemiştim. Ee, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs büyük değişimler ayı. Herkesin hayatında mutlaka bir noktaya dokunacaktır. Mutlaka bir alanda bir şey değişecektir. Hani fizik alemde değişmese bile ruhsal alemde değişecek. Fiziksel anlamda yansımasını daha sonra göreceğiz. Bu ne demek? Biriyle tanışırsınız. Hayatınızın değişmesi, yani evlenmesi de iki bin yirmi dörtte olur gibi düşünmek lazım. Yani en geç iki bin yirmi dörtte bunun etkilerini göreceğiz. Şu anda ekranda gördüğünüz sizin bir Mayıs tarihiyle olan e, siz koçların e, gezegenlerinin konumlarından bahsediyor. Şimdi bir Mayıs'ta birkaç zorlu etkiyle başlıyoruz aslında. Bunlardan bir tanesi Plüto ve Kuzey Ay düğümü arasındaki zorlu açı. Plüto bir kere sizin e, tepeyi bıraktığı için aslında sosyal statünüzle ilgili ne yapmışsanız şimdiye kadar yaklaşık işte iki bin sekizden beri diye hatırlıyorum. iki bin sekizden beri uğraştığınız konu neyse o artık bitmiş. O bahçeyi, orayı tamamlamışsınız. Şimdi artık farklı deneyimlerin içerisine doğru gideceksiniz. Üstüne e, üstlük e, Kuzey Ay düğümü de e, geri hareketinde bulunarak Temmuz gibi sizin burcunuza gelecek ve şu anda da Plüto ile kare. Bu ne demek? Sizin e, artık oluşturmuş olduğunuz isim, markanız, değeriniz ayın biri e, gibi bir, iki, üç işte bu ilk ayın başında biraz e, para, yani kazandığınız markayla aldığınız para arasında bir uyumsuzluk var, bir gerginlik var demektir. İstediğiniz e, şeyi maddi anlamda henüz gerçekleştirememişsiniz veya istediğiniz yoğunlukta olmamış demektir. Onu öncelikle e, söyleyeyim size. Sonra yine ayın birinde Mars'ın yengeçte e, oluşu, bu da gene e, zorlu açılardan bir tanesi. Etkilerini daha önce de görürüz. Yani Mars yengeçte şurada gördüğünüz gibi işte buradaki Şiron'a e, bir açı yapıyor, zorlu bir açı. Yani yine kendinizden, kazancınızdan çok da böyle memnun olmadığınız, ya daha iyi şeyler yapabilirim çünkü çok zorlu bir kariyerden geldim. Ee, bir sosyal statü oluşturdum kendime yeni. iki bin sekizden itibaren belki evlendiniz, çocuk yaptınız vesaire. Ama istediğiniz sonuçları henüz almadığınız, özellikle yuva aile konusunda veya anne olmak konusunda, baba olmak konusunda, yani bir ebeveyn olmak konusunda istediğiniz sonuçları almadığınızı düşünüyor olabilirsiniz.
Ve yine aynı gün Venüs ve Neptün de zaten zorlu bir açı içerisinde. Venüs bakın burada İkizler Burcu'nda yirmi iki derece. Bunların orbları yani aralığı geniş olsa da bu gene de etkisini sürdürür. Bu bir dönemsel bir şey yani bir dönemsel dediğim böyle yaklaşık işte on on beş günlük bir ayın birindeki açılar bir on on beş günlük huzursuzluk, memnuniyetsizlik, özellikle maddi konularla ilgili hayal kırıklıkları, beklentilerin gerçekleşmemiş olduğu e, gibi konuları gündeme getirecek. Çok keyifli başlamamış olabilirsiniz aya, hiç önemli değil. Sonrasında ayın beşinde bir e, tutulma olacak. Şimdi bu tutulmaya dönüp e, bir e, bakalım. Evet, bu bir e, bu tutulma e, ayın beşindeki Akrep Burcu'ndaki bir tutulma, bir ay tutulması. Şimdi tabii Ay Akrep'te, e, Güneş'te, Boğa'da. Şimdi Boğa sizin para alanınızı anlatıyor. Yani bu alan sizin gene maddi konularınızı anlatıyor. Demek ki sevgili koçlar ayın başından itibaren maddiyatta istediğiniz rahata kavuşamadığınızı hissedebilirsiniz. Öyle söyleyeyim size bir şeyde. Ve artık bu tutulmayla beraber bazı konular tetiklenecektir. Ve bu tetiklenen konularla hayatınızda maddi anlamda ve kendi değerinizi bulma anlamında bazı aksiyonlar almanız gerektiğini düşünecek olabilirsiniz. Şimdi biz bu tutulmaları belli e, sınıflara ayırıyoruz ve buradaki tutulma da yirmi dört Nisan iki bin beş, daha yaşlılarımız için de on dört Nisan bin dokuz yüz seksen yedideki tutulmaları anımsatıyor. Şimdi bir konu ay olduğu için her ne kadar biz buraya maddiyatla da baksak, boğa akrep aksı sizin maddi alanlarınızı anlattığı için ayın oluşu biraz burada sanki duygusal ilişkiler, anneyle ilişkiler, duygular, e, anneliğimizle ilgili konuların da gündemde olabileceğini ve bunlardan duyulan memnuniyetsizliği bize anlatabilir. Bakın tutulma esnasında Güneşle Uranüs'ün her ne kadar gene orbu geniş de olsa, yani açısı geniş de olsa bir yakınlaşması da var. Burada bazı sürpriz gelişmelerden de etkilenebilirsiniz. E, maddiyat ve duyguların bir arada olduğu, kendinizi yeteri kadar değerli hissetmediğiniz ve bu anlamda sanki duygularınızı öldürüp veya işte neyse konunuz, paraysa parayla ilgili beklentilerinizi bırakıp başka konulara bakmanız gerektiğini anlatıyor. Bu tamamen bir sonlanmadır sevgili koçlar. Çünkü hem akrep sonlanmaları anlatır, Bir tamamlanmayı anlatır. E, sonlanmayı anlatır. Hem de dolunaylar birer tamamlanmadır. Yani aslında olayın sonlanmasıdır. E şimdi dönüp baktığımızda sizin için bir olayın kapanışına geldiğini e, söylüyor. Artık ben bu işte böyle para kazanmayacağım. Artık ben bu insanı sevmeyeceğim çünkü bana yeteri kadar değer vermiyor deyip gerçekten fizik alemde de bunun etkilerini görebileceğiniz bir tutulma. Tabii e, sizin için biraz bence zorlu e, olabilecek tutulmalardan biri diyebilirim. Yine tarih verdiğim tarihlere dönüp bir e, bakın e, diye e, düşünüyorum. Şimdi evet, bu tutulma esnasındaki tek pozitif olay bence şu Jüpiter'le Venüs arasındaki tatlı bir etki. Yani her ne olursa olsun o çocuk enerjinizden, o güzel enerjinizden vazgeçmeyeceğinizi de yine e, söylüyor. Sonra ayın yedisinde de Venüs burç değiştirecek. Şimdi Venüs ayın yedisinde Yengeç'e geçecek ve burada artık o etkisini de azaltmış olur, Jüpiter'le olan etkisini. Yuvada biraz kendinizi e, eve kapanmış, biraz evde zaman geçiren e, veya ev konularının, evle ilgili sorumluluklarınızın arttığı bir dönem olarak ayın yedisini söyleyebiliriz. yedisi ve sonrası. Ayın on üçüne geldiğimizde, ayın on üçünde Satürn'e e, bir güzel açı içerisinde Satürn ve e, ayın on üçünde Venüs, Yengeç'teki Venüs. Çünkü Satürn e, balıkta, burada, buraya geçecek Venüs. Şuradan güzel bir etkiyle işte bu sizin için güzel, e, biraz bu sıkıntılı süreçte yuvada bir nefes alma zamanınız, bir şeyleri köklendirme ihtiyacı hissettiğiniz bir zaman olacaktır. Şimdi sevgili koçlar, çok olumsuz konuşmayı biliyorsunuz, çok sevmem ama bu Satürn'ün balık burcuna girişi Mart'tan itibaren size yeni bir hayata başlamanız gerektiği e, enerjisini bir şekilde verdi. Yani memnuniyetsizliğiniz hayatla ilgili başladı. Şimdi bu önümüzdeki iki buçuk yıl sizin için gerçekten yeni koçu yaratabilmek için, yani yeni sizi yaratabilmek için ektiğiniz ama karşılıklarını hemen almayacağınız bir süreç. Bana göre Satürn'ün bu konumu, yani balıktaki sizin için geçecek olan on ikinci ev konumu gerçekten zorludur diyebilirim.
Benim düşüncem en zorlu şey e, o süreçtir diyebilirim. Evet, ayın on üçünde gene ufak tefek Merkür ve Venüs arasında, Merkür bu arada retro olduğunu unutmayın. Retro Merkür ne demek? Özellikle sizin için para konularında e, dikkat etmeniz gerektiğini e, söyleyen bir retro e, bir Merkür bu. Maddi anlamda bazı hatalar yapma, bazı şeyleri gözden kaçırma, beklentilerinizin gerçekleşmemesi veya gecikmesi konularını gündeme getirecek. Dolayısıyla bu da yine sizi biraz e, yıpratabilir. Risk almayacağınız bir zaman olsun. Ayın on beşinde Merkür düz hareketine dönecek. Biraz daha rahat etmeye başlarsınız bu maddi konularınızla ilgili. Çünkü artık kararınızı ve yeni yolunuzu ayın beşindeki tutulmayla çizmiş olacaksınız sevgili e, koçlar. Evet, sonra gelelim ayın on dokuzuna, on dokuz Mayıs'a. on dokuz Mayıs'ta bir yeni ay ve yeni aylar yeni başlangıçlar demektir. Bu yeni ayda Boğa burcunun yirmi sekiz derecesinde olacak. Dolayısıyla burada bu yeni ay güzel bir yeni ay. Neden derseniz Neptün destekli bir yeni ay olacak. Her ne kadar Mars yirmi dokuzda olsa zorlasa da buradan da bir destek alacak. Yani bu da maddi konularla ilgili verdiğiniz kararların daha olumlu süreçlere döneceğini e, söylüyor bize. Buradan zaten Satürn ve Venüs arasındaki etki de e, pozitif olduğu için bunu net söyleyebilirim size. Yani ayın on dokuzuna kadar e, biraz zorlansanız da ayın on dokuzundan sonra yeni kaynaklar bulma, e, yaratma konularında daha başarılı olacağınızı söyleyebilirim. Evet, ayın yirmi birinde ise Mars'ın e, bir e, hareketi var. Evet, ayın yirmi birinde e, Mars Aslan Burcu'na geçmiş oluyor. Şimdi Mars Aslan'a geçtiğinde biraz rahat edersiniz. Çünkü Aslan sizin dost burcunuz. Buradan güzel bir enerji alırsınız. Mars sizin e, gezegeniniz. Dolayısıyla sizin enerjiniz ayın yirmi birinden itibaren artacak. E zaten buradan Merkür de retroda düzeldiği için gerçekten hani ayın başı biraz zorlu da olsa ayın e, sonuna doğru, ortasından sonra biraz gittikçe daha rahat ettiğinizi söyleyebilirim sevgili koçlar. Ayın e, yirmi beşinde Mars'ın e, zorlu bir açısı Jüpiter'e bu para konularında sizi etkilemekle beraber yine de e, Jüpiter'in, bu arada unuttum, Jüpiter sizin boğa burcunuza girecek, ikinci evine girecek. Jüpiter boğaya girdiğinde, yani ayın on yedisinde siz artık para konularında daha rahat hareket ediyor olabileceksiniz. Paralar gelecektir de siz bunları değerlendirirken zorluk yaşayabilirsiniz. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü e, biraz belki fazla para harcama, bir de Uranüs de buradan gidiyor. E, dengesizlik ve tutarsız, yani parayı istediğiniz gibi tutamama konuları sizi biraz rahatsız edebilir ama sonuçta önümüzdeki bir sene Mayıs'tan itibaren e, Jüpiter size bir şekilde parayı mutlaka getirecektir sevgili koçlar. Ayın otuzuna geldiğimizde ise, yani ayı kapatırken dönüp aya baktığımızda burada en önemli şey gördüğünüz üzere Jüpiter'in ve Kuzey Ay düğümünün ikinci evinizdeki olan birleşimi ve bu size bir yatırımı mutlaka getirecek. Burada bir fırsatı getirecek. Bu fırsatı değerlendirmek kolay olmayabilir. Çünkü burada Plüton'dan alınan kare ile beraber ya ben bu fırsat, evet bu fırsat geldi, görüyorum, değerlendirmeliyim. Atağa geçseniz de biraz önünüzde engeller oluşturacak şekilde bazı insanlar engeller çıkartabilir. Ama ben her zaman Jüpiter'in verdiği sözleri yerine getireceğini düşünürüm. Dolayısıyla bu fırsatı eninde sonunda size getirecek bir kapı açacak maddi konularla ilgili. Ee, ve bu da sizin tabii ki daha rahat e, etmenizi sağlayacak sevgili e, koçlar. Şimdi tabii Plüton'un burç değiştirmesi ve sevgili Neptün'ün de sizin burcunuza yaklaşıyor olması, bu gerçekten sizin hayatınızdaki büyük değişimleri e, getirecek. Ama siz diğer burçlara göre bir çıt daha yavaş geçebilirsiniz. Yani bu, bütün bunları tetikleyecek olan kuvvetli muhtemel iki bin yirmi beş yirmi altı Neptün'ün Koç'a geçişidir. Yani ondan sonra bambaşka bir hayat içerisine gireceksiniz. Ama oraya kadar, yani iki bin yirmi üçten iki bin yirmi beşe kadar bu önümüzdeki iki sene, hatta iki buçuk sene, çünkü Satürn de burada sizi hazırlıyor. Bu iki buçuk sene sizin yeni kimliğinizi oluşturmak için önemli, çalışmanız, üretmeniz gereken bir dönem olacaktır diyebilirim. Evet sevgili koçlar, güzel, keyifli bir ay olmasını dilerim. Sevgiler.